Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi videosuyla karşınızdayım. Genel bir okuma yapacağız. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor, neler yapacak, neler yapabilir? Tüm bunların hepsine detaylı bir şekilde bakacağımız çok güzel bir okuma olmasına niyet ediyorum başlarken. Sevgili canlar, buraları sakın geçmeyin. Bakın geçiyorsunuz, burada duyurularım var. İlk önce benden özel danışmanlıklar almak isterseniz doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve Reiki şifa çalışmaları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ve de hemen sizin için çok güzel duyurularım var. Hemen şu notumu alayım şöyle kenarda. Canlar, 2 Haziran Pazar günü tarot okuma eğitimimize başlıyoruz. 2 Haziran Pazar günü başlayacak olan tarot okuma eğitimimle ilgili bilgi ve kayıt olmak isterseniz açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda 6 Haziran'daki yeni aya özel çok güzel bir dişil kamp daha hazırladım. Onunla ilgili de yine detaylı bir bilgi almak isterseniz açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Çakralar çalıştıracağız, bolca enerji temizliği yapacağız ve dişil bir alan yine tutacağım sizlere sevgili canlar. Konuşamıyorum. Boğaz çakrası çalışacağız zaten bol bol. <laughs> Haberiniz olsun yani. İfade edilemeyen her ne varsa, çözülmek isteyen her ne varsa buna çok güzel bir alan açmış olacağım sizler için. Bir de sevgili canlar, doğum haritamı nasıl okuyabilirim atölyesi geliyor yakın zamanda. Aynı zamanda karmik aşk, ruh eşi, ikiz alev ve bunların farklarıyla ilgili çok güzel bir seminer hazırlayacağım. Bu seminerde hem sizlerle Zoom üzerinden buluşacağız. Hep birlikte Zoom üzerinden konuşacağız, bakacağız, güzel grubumuzu kuracağız. Hem de bunun üstüne mis gibi bir de enerji temizliği yapacağız. Tüm bu konuştuklarımızın üzerine mis gibi bir de Reiki şifa çalışmamızı yapacağız ve bu seminerimizi de öyle kapatacağız. Bu seminer içinde arkadaşlar doğum haritamı nasıl okuyabilirim semineri büyük ihtimalle haftaya gelecek. Karmik aşk, ruh eşi ve ikiz alev arasındaki farkların da konuşulacağı seminerde bu hafta içerisinde belli olacak olarak gözüküyor sevgili canlar. Bunlarla ilgili bilgileri vereyim. Yine bunlarla ilgili çalışmalarımdan haberdar olmak isterseniz hem buradan da beni takip edebileceğiniz gibi hem de Instagram hesabımdan <laughs> buraya yazdım arkadaşlar. TikTok'ta da varım. Sosyal medya platformlarımdaki ismim burada mevcut olarak gözüküyor. Gerçi TikTok'ta kupala.astroloji. Buyurun sevgili canlar, buraya da yazdım. <laughs> Çok da büyük yazmışım. Buradan bana ulaşabiliyorsunuz sevgili canlar. Orada da zaten gerekli olan paylaşımları, açıklamaları yapıyor olacağım. Şimdi eğer niyetlerimizi aldıysak, hazırsak benim niyetim kanalıma abone olan canlara katkı, şifa ve rehberlik olmasıdır. Ben de hemen kartlarımızı almaya başlıyorum. Tek deste, tek açılım. Bütün kartlarımı alacağım. Ondan sonra okumaya başlayacağım sevgili canlar. 2 tane mesaj geldi. Üçleyelim şimdilik. Üçle bir başlayalım.
Aklınızdaki kişi. 6-7 geldi. Ay, ay, hepsi düştü. Buradan başka gelmek isteyenler var mı? Hay hay dediler ve geldiler. Üçer üçer almak istiyorum ki nokta atışı gelsin bizlere. Ortak enerjiniz nasıl bir enerji çalışıyor aklınızdaki kişiyle aranızda? Çok güzel, şaşırdım. <laughs> Kendi kendisine atıyorlar vallahi. Bu mesaj da sizlere gelsin. Dinleyen arkadaşlara. Gördüğünüz sabırlı olmanız gerekiyormuş. Aa, büyük bir kafa karışıklığı var arkadaşlar. Büyük bir kafa karışıklığı sezdim. Sabırlı olmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bugün çok hızlıyım. Jet hızıyla açılımı gerçekleştiriyorum. Başka nereden almadık hemen? Evet. Şöyle kartlarımızı da masamızın üzerinden şöyle alalım. Evet canlar, yanınıza bir bardak suyunuzu alın. Açılıma başlarken ben niyet ediyorum ki bu kanalın abonelerine ve abone olacak herkese özel katkı, şifa ve rehberlik olmasına, alma ve verme dengemizin de korunmasına niyet ettim. Ve bakalım aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, neler bilmem gerekiyor. Genel okumamıza başlayalım. Genel olarak aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir enerji var sevgili canlar? Bakalım gelişigüzel kartlar bizlere anlatsın.
Altın tutan erkek, düşünen adam ve ruh kapısı. Arkadaşlar diyor ki aklınızdaki kişi oldukça sizi düşünüyor olarak gözüküyor. Aslında çok düşünen bir insan, çok düşünceli bir insan, bir yandan da çok yavaş hareket eden bir insan olarak gözüküyor. Yani burada birazcık düşün düşün, boştur işin gibi bir hal var. Hem de sevgili canlar burada şöyle bir durum var. Aslında manevi olarak enerjisi çok güçlü olabilir ama buradan da korkuyor. Hem de aranızda ruhsal bir enerji var. Fakat düşünmekten o ruhsal enerjiyi de kendisini bırakamıyor olarak gözüküyor. Sanki burada hikayesi çok uzun zaman öncesine dayanan arkadaşlarım veya çok uzun zamandan beri sıkıntı yaşayan arkadaşlarım da olabilir. Yani bireysel anlamda zaten yaşadığınız bir süreç vardır. Uzun zamandan beri süregelen bir süreç. Bir de yanına aklınızdaki kişi eklenmiştir ya da aklındaki kişiyle ilgili çok uzun zamandan beri süregelen bir sürecin içerisinde olan sevgili dostlarım da olabilir. Bu kişi çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Yeni planlar peşinde. Birazcık da böyle maneviyata dönmeye çalışıyor ama blokajlı bir yapısı var. Maneviyata dönemiyor. Maneviyata dönmesinin en önündeki en büyük engel çok fazla madde dünyasına tutunuyor oluşu. Birazcık da böyle egolu bir insan, para, kariyer, güç, şans, şöhret vesaire bunlar onun için çok önemli. Kendi egosunu besleyen, kendisini güçlü hissetmeyi seven, güçlü olmaktan beslenen de bir adam olarak gözüküyor. Arada ruhsal bir bağlantı var. Ruhsal bir açılım yaşıyorsunuz bu insanla ilgili. Ama bu kişi ruhsal olarak nasıl özüne dönemiyor derseniz en büyük blokajı kendisi, özellikle madde dünyasına takılıp kalması. Yani belki maneviyatı var, açılacak gibi, açıldı açılacak gibi ama o kadar çok madde dünyasına takılmış, o kadar çok para, belki şans, şöhret, ün, kariyer, ego konularına kendisini bırakmış ki böyle maneviyattan bir haber olarak geziyor olarak gözüküyor. Ve sevgili canlar, illa bu ünlü birisi olmak zorunda değil yani aklınıza şan şöhret derken ünlü birini getirmek zorunda değilsiniz. Belki de kimileri için gerçekten başarılı ve kariyer sahibi olan bir insan da olabilir. Yani bu kişide şöyle bir enerji var. Bu kişi için beğenilmek, takdir edilmek, görülmek, insanlar tarafından beğenilmek ve onaylanmak çok çok önemli bir şey olarak gözüküyor. Yaptığı işte en iyisi olmayı seviyor. Yaptığı işte göz önünde olmayı seviyor. Birazcık böyle parayı kendine böyle biraz mıknatıs gibi çekiyor bile olabilir. Biraz da böyle egosunu besleyen de bir yapı var. O yüzden böyle bu kişi için şans, şöhret, para, kariyer, göz önünde olmak çok önemli olarak gözüküyor sevgili canlar. Bir devam edelim ve oldukça da düşünen bir yapıda ve sizin de sanki bütün gündeminiz aklınızdaki kişi olmuş gibi geldi bana sevgili canlar. Sizin bütün odak noktanız aklınızdaki insan gibi geliyor bana şu anda. Peki almanız gereken mesaj nedir? Rahibe kartı geldi sizlere. Nasıl öne çıkıp yol göstermeye çağrılıyorsun? Sevgili canlar, sizin de çok güzel bir enerjiniz var. Biliyorsunuz ki ben bu kanalda bizim gibi olan canların ismini Gül Kız Kardeşliği koydum ve bu kartlardan bize gelen mesaj hep Gül Kız Kardeşliği'ydi. O yüzden Instagram hesabımda profilime de <clears throat> Gül Kız Kardeşliği'ni yazdım arkadaşlar. Ve dedim ki Gül Kız Kardeşleri, güzel dişi enerjili canlarım benimle beraber olsunlar. Benim de beraber olan canlar kendilerini göstersinler isterim. Bir su içelim. <clears throat> Burada bu kanalda bu açılımı dinleyen arkadaşlarımın ilahi dişi enerjisi çok yüksek olarak gözüküyor. <coughs> Belki de geçmiş yaşamda bir rahibeydiniz veya bu yaşamda gerçekten münzevi yaşam tarzına, rahibeliğe çok ilgi duyuyor olabilirsiniz. Kiliselere, manastırlara çok ilgi duyuyor. Bu tarz müzikler, bu tarz enstrümanlar, bu tarz alanlar sizin çok ilginizi çekiyor olabilir. Gerçekten bir mistiklik var, gerçekten bir rahibelik var ve çok güzel bir ilahi dişi enerjiye sahipsiniz. Tam da bu yüzden sanki aklınızdaki kişiyle bir çakışma yaşıyorsunuz gibi. Çünkü sizin ilahi enerjinizden bir habermiş gibi gözüküyor. Aslında aklınızdaki kişi maneviyattan o kadar çok korkuyor ki buraya da adım atamıyor olarak geldi. Yani belki de pek çoğunuz için aklınızdaki kişi <clears throat> maneviyatınızın farkında. Ama buradan çok korkuyor. Sizin çok güçlü oluşunuzdan, maneviyatınızın çok güçlü oluşundan korkan bir yapısı var olarak da gözüküyor. Fakat burada sevgili canlar size diyor ki nasıl öne çıkıp yol göstermeye çağrılıyorsun. Pek çoğunuz şifacısınız ve bu şifacılığı gerçekleştirmeniz gerekiyor olabilir. Sistem tarafından bu tarz çağrılar alıyor ve bu tarz eylemlerde bulunmak istiyor olabilirsiniz. Nasıl öne çıkıp yol gösterilmeye çağrılıyorsunuz? Nasıl öne çıkıp rehberlik vermeye, nasıl öne çıkıp bu rahibeliği, bu mistikliği, bu güzel dış enerjiyi yaymaya çağrılıyorsunuz diyor bizlere sevgili canlar. Devam edelim aklınızdaki kişiyle ilgili almanız gereken mesajlara. 3 mesaj geldi. Affetmek, şans ve atalar. İnanılmaz. Bakın arkadaşlar 2, 3, 4. Bu kadar rezone gelir işte. 2, 3 ve 4. 43, 46 gelmişti. 2, 3, 4 arkadaşlar 4, 3, 2 olarak sıralandı. Sanki şöyle bir şey var. Affedemediği bir insan var veya kendisini affetmiyor. Affetmeme konusu onun hayatında şansını tıkıyor, blokaj yapıyor orada. Sanki en büyük blokajı affetmek olarak gözüküyor. Ve bu affetmeme konusu, bu şansın tıkanması konusu onun atalarından kaynaklanıyor olarak geldi. Hani sıralaması böyle gitti ya. Sevgili canlar, aklınızdaki kişi görünür olmak istiyor. Tanınır olmak istiyor, beğenilmek istiyor. Belki de pek çoğu ünlü olmak istiyor bile olabilir. Ve sanki bunun sebebi de çok böyle geçmişten gelen bir blokaj, affedilmemiş bir şey ve atalarından geliyor. Çok ilginç bir şekilde. Belki de bir atası, bir dedesi artık kendisini mi affedemiyor? Şöyle bir açılım geldi bana şuradan. Alandan şöyle bir enerji çıkıyor. Sanki böyle bir atası, bir dedesi çok ünlü olmak istemiş, çok görünür olmak istemiş de olamamış, kendisini de affedememiş olabilir. Çok ilginç bir şekilde böyle bir şey çıktı ortaya. Kendisini affedemediği bir durum var veya birisini affedemiyor. Bu onun görünürlüğünü, şanını, şöhretini engelli olarak gözüküyor. Mesela atıyorum bir bankacı olsun, o banka alanında görülmemesi. Görülmek istiyor, kariyer anlamında öne çıkmak istiyor, kendi egosunu besletmek istiyor olarak geldi. Bu konunun atalarından kaynaklanıyor, atalarından gelen bir döngü ve kendisini veya birilerini affedemiyor olarak da gözüktü arkadaşlar aklınızdaki kişi.
Size gelen mesaj dengede kal oldu. Siz de belki de çok fazla maneviyata çekiliyorsunuz ve madde dünyasını unutuyor olabilirsiniz. Veya pek çoğunuz madde dünyasının koşuşturmasından mana alemine bir türlü geçiş yapamıyor olabilir. Sizin birazcık dengede kalmanız gerekiyor. Özellikle bu dönem içinden geçtiğiniz süreçte yani böyle bir o tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim, ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Dengesiz hissediyor olabilirsiniz. Bu kadar olur. Size de bir numarayı vermiş. 1, 2, 3, 4 diye resmen kartlar sıralanıyor. İnanılmaz rezone bir bakın. Çok çok güzel. Şükürler olsun gerçekten. Sizin de dengede kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ve aranızdaki ruhsal bağ sizin dengenizi çok fazla bozuyor olabilir. Bu konuyla ilgili biraz dengede kalmanız gerekiyor. Eril ve dişil prensipler konusunda bir denge enerjisi çalışması gerekiyor. Hatta çalışıyor. Sistem sizi dengeye çağırıyor arkadaşlar. Ne onu çok fazla odak noktasında tut, ne de onsuz ol gibi bir mesaj var burada. Yani pek çoğunuzun odak noktası aklınızdaki kişi. Ama aklınızdaki kişiyi düşünerek de belki kendinizi, kendi maneviyatınızı, kendi hayatınızı kaçırıyor dahil olabilirsiniz. Devam edelim aklınızdaki kişiyle ilgili bilmeniz gerekenleri ve aradaki enerjileri o şuradan bir alalım. Merhamet, cennetin kapıları ve tövbe. Arkadaşlar aslında aklınızdaki kişi çok merhametli bir insan da bunu gösteremiyor olabilir. Çok vicdanlıdır, çok merhametlidir ve şunu diyor olabilir: ne geldiyse başıma iyi niyetimden, ne geldiyse başıma merhametimden geliyor diyor olabilir. Bu merhametini de sizden gizliyormuş gibi bir his aldım ben burada. Sanki onun merhamet yumuşak karnıymış da siz onu görürseniz sanki onu yaralar mısınız gibi bir şey hissediyor. Çok ince bir derisi var ve yaralanmaktan da çok korkuyor. Yaralanmaya da çok açık olduğu bir alan var. Yani dışarıdan ne kadar böyle artist gibi gözükse de, ne kadar böyle bir şeyleri halletmiş gibi gözükse de, egoist ve güçlü gibi gözükse de aslında özünde çok ince bir derisi var. Ve genellikle merhametinden vurulduğunu, vicdanından vurulduğunu düşünüyor ve öyle de oluyor olabilir. Bu yüzden de bu merhametli ve vicdanlı tarafını size gösteremiyor olabilir. Hatta sanki size bunu göstermemiş ve bazı haksızlıklar ve vicdansızlıklar, merhametsizlikler gerçekleştirmiş olabilir. Bununla ilgili aklınızdaki kişi sanki bir vazgeçişe geçecek sevgili dostlar. Bir tövbe ediş var burada. Tövbe edecek ve cennetin kapılarını açacak. Artık affedemediği kimse belki de kendisini affedemiyor size karşı yaptıklarından dolayı ki ben biraz aklınızdaki kişinin çok bencil olduğunu düşünüyorum. Yani size yaptıklarından dolayı kendisini affedememesinin sebebi yine çok bencil bir sebepmiş gibi. Şöyle, onu affedememek bana zarar veriyorsa ben onu affedeyim enerjisinde gibi gördüyseniz burada. Çok kendisi odaklı. Yani bu affetmeme enerjisi benim enerjimi sıkıştırıyorsa o zaman benim enerjimi sıkıştırmasın, ben değerliyim deyip affedip yoluna bakmak istiyor olabilir. Aklınızdaki kişinin çok kendi merkezinde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Çok bencil enerjilerde olabilir, bunu söyleyeyim. Evet, merhametli bir insandır ama merhametini size göstermemiştir. Bunun sebebini anlattım. Çok ince bir derisi var, yaralanmaktan çok korkuyor. Ama bu kişinin affetmesi bile birazcık bencilce arkadaşlar. Kendi egosunu her şeyden önce düşünüyor olarak da geldi. Cennetin kapılarını verdi ama bir tövbe ediş var ve bir huzura ermek istiyor. En azından diyor ki affedip ben bir kendimi rahatlatayım. Ya bu konu pek çoğunuzda sizinle ilgili de olabilir. Pek çoğunda da bu onun içinde kişisel bir mesele olarak da gözüküyor. Affedemediği insanlar var, affedemediği yerler var.
Ve bu alan onu sanki birazcık tıkıyor olarak gözüktü. Devam edelim. Yağmur, arınma kartı geldi. Aranızda nasıl bir süreç olursa olsun bu süreçten arınacaksınız arkadaşlar. Bu süreçteki kötülükler, pislikler, çamurlar, karanlıklar arınacak ve güzelliğe çıkacak. Güzellik ortaya çıkacak olarak gözüküyor. Sanki aranızda o kadar çok böyle karanlıklar geçmiş ve o kadar çok gölgeler çalışmış, o kadar çok çamurlu enerjiler çalışmış ki siz sanki buradaki o güzelliği, ruhsallığı bile tam olarak yaşayamamışsınız. Yani kendi içinize döndüğünüzde, kendi özünüze baktığınızda manevi bir şeyler hissediyorsunuz. Ama bu insanla bir araya geldiğinizde manevi enerjinize karşı bir kontakt kuramıyor olabilirsiniz. Bunun sebebi bu kişinin çok maddesel ve bireysel oluşundan, egosunu ve bencilliğini beslemesinden kaynaklanıyor. Ama bu durum aranacak ve bu durumla ilgili güzellikleri ve hayrı en kısa zamanda görebilmenize yine niyet edebilir. Ben de sizlerle birlikte niyetimi alabilirim. Sanki böyle belki çok kısa bir zamanda çözülmeyebilir bir şeyler. Çünkü burada gerçekten önemli ve köklü bir süreçten bahsediyoruz. Köklü bir enerjiden bahsediyoruz ama bunun en kısa zamanda çözülmesi için de niyetlerinizi almanız gerektiğini hissettim ben burada. Meleklerden gelen mesaj: bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor. Bu konuyla ilgili bir mucize olacak. Bu konuyla ilgili yenilikler olacak. Belki bu adam değişmez, bu kişi değişmez diyorsunuz ama belki de her şey değişecek. Ama odak noktan bu kişiyi değiştirmek olmasın. Sen kendine odaklanmaya devam et. Sen sadece kendi sorumluluğundan, kendi alanından mesulsün. Bu kişiyi değiştirmek senin görevin değil diyor ilahi sistem bizlere. <clears throat> Aynen öyle, bakın. İlahi varlığa teslim olun diyor. Sizlerin tek yapması gereken ilahi varlığa teslim olmak. Bu kişiyi değiştirmeye çalışmak, affedemediği şeyleri bulup affettirmeye çalışmak veya atalarıyla ilgili döngüsünü şifalandırmak değil. Bu kişi zaten kendi içinde atalarıyla ilgili bir döngü yaşıyor. Belki de bir atasını veya bir dedesini affedemiyor arkadaşlar. Bu yüzden de kendi hayatında egosunu sürekli beslediği, şansla ilgili sıkıntılar yaşadığı bir dönemde olabilir. Bunun ucu da dolaylı yollardan size yansıyor olabilir. Çünkü çok ego yapıyor, sizinle bağ kuramıyor, kurması gereken bağı kuramıyor, kurması gereken maneviyatı, o güzel aşkı yaşayamıyor. Bunun sebebi atalarından gelen bir karması, geçmiş yaşamda dahil olmak üzere olabilir. Ama burada bize diyor ki sizde de şöyle bir enerji olabilir. Onu değiştirmeliyim. Onunla ilgili bir şeyler öğreneyim, farkındalık kazanayım ki onu anlatayım gibi bir enerji olabilir. Hayır. Sizin tek yapmanız gereken sizden rehberlik isteyenlere rehberlik vermek. Rahibe kartı geldi. Gerçekten güzel o şifalı enerjinizi gerçekten isteyen, ihtiyacı olan insanlara verin. Eril şu anda bu enerjiyi sizden istemiyor arkadaşlar. Sizden isterse ancak böyle bir şey yapabilirsiniz ama şu anda Eril diyor ki, aklınızdaki kişi diyor ki ben kendimden mesulüm, ben kendimle ilgilenmek istiyorum. Hatta pek çoğunuz sanki değiştirmeye çalıştıkça aklınızdaki kişiden bir öfke patlamalarıyla karşılaşıyor olabilirsiniz. Diyor ki beni değiştirme. Ben istersem kendim değiştirim ve de sizin onu değiştirmeye çalışmanız onu gerçekten çok çileden çıkarıyormuş gibi bir his de aldım. O yüzden hiç bu kişiye bulaşmadan kendi hayatınızda hangi yöne çıkıp yol göstermeye çağrılıyorsunuz, o konuyla ilgili rehberlik vermeye devam etmeniz gerekiyor.
Devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar bu pek çoğunuz için çok uzun zamandan beri süregelen bir süreç. Çok köklü bir süreç. Ve burada evlilik, yuva, hane temaları var. Belki bir evlilik gerçekleşmiş olabilir aranızda veya aklınızdaki kişi evlidir. Bu evlilik temasını hikayenize göre alın. Arada üçüncü kişiler olabilir. Bir evliliği vardır. Siz belki de onun hayatına sonradan dahil olmuş olabilirsiniz. Kimilerinin hikayesinde belki de üçüncü kişi dahil olabilirsiniz. Fark etmez. Burada biz ilahi sistemden gelen mesajlara bakacağız. Burada diyor ki evlilikle ilgili konular var ve uzun zamandan beri süregelen bir süreç. Elini kolunu bağlayan bir partner veya şu anda hali hazırda belki evlisiniz, belki siz başkasıyla evlisiniz, belki de aklınızdaki kişinin hayatında birisi var veya sizinle evlenmek istiyor ama engelleriniz var. Yüzük konusuyla ilgili, yüzük karması ile ilgili bir süregelen sürecin artık aşılması arkadaşlar. Bu konuyla ilgili üçlü ilişki, artık daha farklı ilişkiler her neyse sizi birbirinize bağlayan hem de insanları birbirine bağlayan bu yüzük her neyse bununla ilgili bir çözüm yaşanacak. Bununla ilgili manevi bir açılım çok yakın zamanda gerçekleşiyor olarak gözüktü. Rumi'den gelen mesaj, ey gönlüm sana olsun tüm güzel haberler diyor. Güzel haberler gelecek ve kendinize de birazcık bunu açmanız gerekiyor. Ben iyi haberlere layığım, ben güzelliklere layığım olumlamalarını yapmanız gerekiyor gibi. Birazcık sizde değer konusuyla ilgili eksiklikleriniz varmış gibi. Hem de şu var, çok güzel bir haberle beraber gönlünüz çok yakın bir zamanda refaha ve feraha kavuşabilir olarak gözüküyor. Sona sakladım tarotlara geleceğiz. Peki konuşturma anlamında aklınızdaki kişi sizlere neler söyler? İnan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor diyor. Evet seni seviyorum ama benim hayatımda da böyle engeller var ve eğer sen beni değiştirmeye çalışırsan bu bizim için dahil olsa ben bunu yapmam. Siz belki de aklınızdaki kişi kendisi için değişmesini istiyorsunuz. Ya ben seni görüyorum diyorsunuz. Senin değişmen lazım. Bak sana bu kişiler zarar veriyor. Bu evlilik veya bu insanlar, bu yüzük sana zarar veriyor diyor olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi diyor ki bana karışma. Çok sert bir enerji aldım burada. Bana karışma. Bana dokunma, beni değiştirmeye çalışma. Çünkü zaten şöyle bir yapısı var. Bir insan ona bir şey söylediği zaman bu kişi yapacağı varsa yapmıyor. Çok inatçı. Hem de bunu sizin yapmamanız gerekiyor. Aklınızdaki kişinin kendi kendisini fark etmesi gerekiyor. İstemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasındaki boşluğum. Ben istemeden doğdum, istemeden de öleceğim diyor. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, bir de hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasındaki boşluğum diyor. Yani ben neydim, ne oldum, ben ne istiyordum, ne başıma geldi, ne olmak istiyordum, hayat beni neye çevirdi gibi. Böyle büyük bir sorgulamada ve çok isteksizdi bu dönem ama kendisini toparlamaya da çok açık bir enerjide. Bugün çok hızlı konuştuk. <laughs> Bugün çok hızlı konuştum arkadaşlar. Çok hızlı bir bakım oldu bu. Hemen bakım yapmak istedim çünkü. Ve de aklınızdaki kişinin kartlarına gelelim. Size dair enerjisine.
Diyor ki ben inatçı bir insanım. Çok inatçı bir yapı var. Çok böyle dediğim dedik bir insan. Ve de diyor ki ben değişmek istemediğim zaman kimse beni değiştiremez. Bir karar alması gerekiyor, bunun farkında. Bu kararı bireysel alacak. Pek çoğunuz aklınızdaki kişiyi çok fazla tetikliyorsunuz. Bunu yap, şunu değiştir, hadi şunu dönüştür, hadi bana adım at, hadi şöyle yap, ilişkiyi başlat, ilişkiyi bitir, şöyle oldu, böyle oldu. Artık ilişki tipiniz her neyse. Bunu enerjisel dahil yapıyor olabilirsiniz. Bu kişi çok öfkeleniyor arkadaşlar size. Büyük bir öfke patlaması hissettim. Bana karışma diyor. Pek çok hayatındaki konuyu askıya almış olarak gözüküyor. Birazcık bir müddet bu konuyu askıya alacağım. Askıya almamın sebebi şu. Henüz kendi içimde bir şeyleri çözmek için hazır değilim diyor. Duygusal olarak yoğun bir üzüntüsü var, yoğun bir çöküşü var arkadaşlar. İkiniz de kılıçları çekmiş savaşıyorsunuz bakın. Siz onu değiştirmeye çalıştıkça sizde de çünkü bir kılıç var. Sizde de bir inat sezdim ben zaten. O yüzden bu kadar hızlı bir bakım oldu bu. Patır patır konuştum. Sabırsız bir enerji vardı. Çok hızlı açtım her şeyi. Sizde de çok büyük bir inat enerjisi var. Sizde de buraya gel. Değiştir bakayım şunu, dönüştür, şunu çöz, bunu fark et, şöyle oldu, böyle oldu gibi bir enerji var sizde. Ve bakın iki tarafta kılıçlarını çekmiş ve birbirine savaşıyor ve bu durum bir türlü çözüme kavuşmuyor. Siz değişsin diye tutturuyorsunuz, o değişmeyeceğim diye tutturuyor. Böylece bütün süreç askıya alınıyor ve her iki tarafta mutsuz. Aklınızdaki kişi de bu durumdan mutsuz. Hem de daha kendisiyle ilgili problemlerini de halledememiş olarak gözüküyor. Adım atacaktım <laughs> ama atmadım. Çünkü senin inadın beni vazgeçirdi diyor. Adım atmak istiyor, ilerlemek istiyor en özünde ama arkadaşlar bakın bu bakımın kilit meselesi inat. Sizin inadınız her şeyin geriye tepmesine sebebiyet veriyor olarak gözüküyor. En özünde Azize kartı var. Aklınızdaki kişiden size aldım. Bakın aslında biliyor belki de en özünde, en derinlerde ruhsal bir bağlantınız olduğunun farkında ama bu inat enerjisi. İkinizin de böyle o çektiği kılıçlar ikinize de engel olarak gözüküyor. Yani şu anda bu ilişkinin gidişatında şunu verdi. İnat ettikçe o da kılıç çekiyor. Sen üstüne gittikçe o da senin üstüne geliyor. Hatta şöyle bir şey var. Sen bu kişiyi değiştirmeye çalıştıkça bu kişi sen ne kadar güçle gidersen o güçle inat ediyor. Bu yüzden sizin artık bu kişiden birazcık sıyrılıp birazcık dengede kalmanız gerekiyor. Bütün dengeniz alt üst olmuş. Sizin kendinize bakmanız, bu kişiyi biraz salmanız lazım ki bu kişi bir kendisi farkındalık kazansın, bir etmesi gereken tövbeler etsin, bir kendine gelsin. Çünkü burada çok büyük bir inatlaşma, çok büyük bir resleşme sezdim. Enerjisi olarak dahil. Yani bir ilişki tipiniz ister platonik olsun, ister evli, ister farklı fark etmez. Burada inat enerjisi var. Değiştirmeye çalıştıkça, onu yönetmeye çalıştıkça o da çok direnecek olarak gözüküyor. Çünkü doğru olan bu değil. Doğru olan sizin kendi evinize dönmeniz. Aa, eviniz dedim. Sizin kendi alanınıza dönmeniz, sizin kendinize dönmeniz, bu kişiyi salmanız gerekiyor ki bu kişi bir kendisine gelsin. Ondan sonra bir şeyler çözüme kavuşsun olarak geldi.
Açılım bu şekilde sevgili dostlar. Katkı, şifa ve rehberlik olsun. Eğer katkı aldığınızı düşünüyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum bırakmayı da unutmayın lütfen. Tekrar hatırlatıyorum. Benden özel danışmanlıklar almak isterseniz doğum haritası danışmanlığı, tarot okuma danışmanlığı ve reiki şifa çalışmaları için açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımın da ismi burada mevcut. Buradan da beni yine takip edebilir, eğitim ve seminerlerle ilgili detaylı bilgileri de alabilirsiniz. Yaklaşan etkinlikleri hemen söylüyorum. 2 Haziran Pazar günü tarot okuma eğitimimize başlıyoruz. Onunla ilgili detaylı bilgi ve kayıt almak isterseniz tabii ki de bana açıklamalar kısmındaki mail adresinden ulaşabiliyorsunuz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Çok yakın zamanda gerçekleşecek olan 6 Haziran'daki dişil enerji kampımıza da katıl olmak isterseniz, kampımıza da kayıt olmak <laughs> isterseniz kafa gitti. Açıklamalar kısmındaki mail adresinden bana ulaşabiliyorsunuz. Yeni ay özel bir dişil kamp daha hazırladım. Önümüzdeki hafta doğum haritamı nasıl okuyabilirim semineri gelecek. 3-5 günlük planladığım şey bu. Çünkü bir günlük sanki yetmez gibi geliyor. Belki de 5 güne yayabiliriz. Doğum haritamı nasıl okuyabilirim semineri gerçekleşecek. Aynı zamanda son olarak ise karmik ilişki, ruh eşi ve ikiz alev arasındaki farklar nedir? Bununla ilgili bir seminer düzenleyeceğim. Ve bu seminerin sonucunda da bir de enerji temizliği yapıp sizin sorduğunuz sorulara yanıt verip bu enerji tipleri arasındaki farkları anlatıp sizleri de kendi hikayeniz konusunda katkı vermeye, alanınızı rahatlatmaya çalışacağım sevgili canlar. Benden bu şekildeydi. Katkı, şifa ve rehberlik olsun. Bugün çok hızlı bir bakımdı bu. Çok hızlı aktı, çok hızlı gerçekleşti. Belki de bu zamana kadar çektiğim en kısa videom olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Katkı, şifa ve rehberlik olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada çok güzel postlar ve yazılar hazırlıyorum sizler için. Özellikle içinden geçtiğimiz sürece dair.